Merhabalar. sekiz Mart bin sekiz yüz elli yedide bir tekstil fabrikası içerisinde yüz kırk dokuz kadının çalışırken bir depoda sıkışıp kalıp yanarak can vermesinin anıldığı gündür sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Ne yazık ki günümüzde hediyeler alışveriş furyası haline geldi. Elbette ki emek veren kadınların emeklerinin karşılığı kutlanıp takdir edilmesi aynı zamanda minnettarlığımızın dile getirilmesi kadar güzel bir şey yok. Fakat bir noktaya değinmek istiyorum. Hiçbir emeği olmadan bir işletmede çalışan kadınların emeğini yok sayıp sadece sosyal medya fenomeni diye çıkan bazı zeka seviyesi düşük olan, e, insanlara, kadınlar ve erkekler ki insanlara hiçbir emeği olmadan daha fazla para verilip reklam adı altında daha fazla bütçe verilmesini, emek veren kadınların emeğinin karşılığını aynı orantıda verilmemesine karşıyım. Bunu bir protesto, bir tepki olarak dile getiriyorum. Hemen beraberinde tekrar ve tekrar emek veren tüm emekçi kadınların Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Beraberinde de tüm emekten bahsetmek istedim. Ev hanımının verdiği emek, annenin verdiği emek, herhangi bir meslekte çalışan, beyaz yakalı veya mavi yakalı çalışan tüm emekçi kadınların emekleri, hatta bir ilişkiye bile emek veren bir sevgilinin emeğinin karşılığı mutlaka takdir edilmeli, minnettarlıkla dile getirilmeli.